Apple'ın geçtiğimiz günlerde 4 farklı model olarak tanıttığı iPhone 13'ler, Türkiye'de ön satışa açıldı. Yeni iPhone'ların satış fiyatları 10.999 TL ila 17.999 TL arasında değişiklik gösteriyor. Apple'ın geçen günlerde global olarak düzenlediği etkinlikte tanıttığı iphone 13 mini, iphone 13, iphone 13 Pro ve iphone 13 Pro Max modelleri, Türkiye'de ön satışa çıktı. Yeni iPhone'lara sahip olmak isteyen teknoloji severler, bugün başlayan ön satış ile sipariş verebilecek. Daha hızlı olan A15 çip işlemcisi olan yeni iPhone'un, daha parlak bir ekranı olduğu ve pil ömrünün de 2,5 saat daha artırıldığı belirtiliyor. Yeni telefonun kozmetik özellikleri arasında ise renk alternatifleri öne çıkıyor. iPhone 13, pembe, mavi ve gece yarısı yıldız ışığı renklerinde de olacak. Yeni telefonun kapasitesi de en yüksek 500 GB olarak belirlendi. En düşük de artık 64 GB yerine 128 GB olacak. Apple, yeni telefonun çevreci özellikler taşıdığını da özellikle vurguladı. Cihazın anten hattının plastik su şişelerinden dönüştürüldüğü kaydedildi. Yeni seri iphone 13 mini, iphone 13, 13 Pro ve Pro Max olarak ayrı ayrı satışa sunulacak.